Vivir yaşamak. Decir söylemek. Hablar konuşmak. Correr koşmak. Entender anlamak. Vender satmak. Partir ayrılmak. Ir gitmek. Decidir karar vermek. Beber içmek. Amar sevmek. Jugar oynamak. Mirar bakmak. Caminar yürümek. Tocar dokunmak. Escuchar dinlemek. Comenzar başlamak. Necesitar ihtiyacı olmak. Ver görmek. Venir gelmek. Sonreír gülümsemek. Aprender öğrenmek. Encontrar bulmak. Hacer yapmak. Pedir dilemek. Querer istemek. Ser olmak. Esperar beklemek. Escuchar dinlemek. Creer inanmak. Comprender anlamak. Leer okumak. Abrir açmak. Permitir izin vermek. Estar olmak. Comer yemek. Sentir hissetmek. Oír duymak. Llorar ağlamak. Saber bilmek. Dormir uyumak. Pagar ödemek. Poner koymak. Empezar başlamak. Conocer tanımak. Dar vermek. Reír gülmek. Tener sahip olmak. Buscar aramak. Escribir yazmak. Llamar aramak. Preferir tercih etmek. Sentarse oturmak. Tomar almak. Usar kullanmak. Volver geri dönmek. Limpiar temizlemek. Ganar kazanmak. Comprar satın almak. Visitar ziyaret etmek. Conducir sürmek. Irse ayrılmak. Resolver çözmek. Perder kaybetmek. Perderse kaybolmak. Invitar davet etmek. Recomendar tavsiye etmek. Regresar geri dönmek. Aceptar kabul etmek.
Intentar denemek. Pegar vurmak. Volar uçmak. Aceptar kabul etmek. Enamorarse aşık olmak. Abrazar sarılmak. Temer korkmak. Responder cevap vermek. Bailar dans etmek. Elegir seçmek. Compartir paylaşmak. Caerse düşmek. Mirar bakmak. Golpear vurmak. Desear arzulamak. Mostrar göstermek. Cantar şarkı söylemek. Cerrar kapatmak. Utilizar kullanmak. Gustar beğenmek. Odiar nefret etmek. Ducharse duş almak. Prometer söz vermek. Responder cevap vermek. Terminar bitirmek. Lavar yıkamak. Estudiar ders çalışmak. Cocinar pişirmek. Olvidar unutmak. Saludar selam vermek. Viajar seyahat etmek. Trabajar çalışmak. Salir çıkmak.